Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en güzel atılan uzaktan golleri izleyeceğiz. Hadi şimdi başlayalım.
Candreva, he loves to shoot. That's a long way out!
Oo.
But it doesn't matter! Antonio Candreva puts the
Vallahi helal olsun. Alexander Arnold. Oha.
It's an extraordinary goal!
Nasıl bir gol o? Kalecinin de biraz hatası var tabii açılmakta ama yine o aşırtma yapmak çok zor derken Harry Kane,
Pushing it low to the edge of the box. Neves takes two touches. Oh, you are kidding me!
acayip bir şeydi bu.
Ruben Neves has just curled one into the top.
Tam 90'a döndürdük diye girmiş.
Suarez tees, strikes.
Luis Suarez. Suarez atıyor muydu ya böyle goller? Çok güzel vurmuş. Bakın arkadaşlar, bayağı iyi falso veriyor bunlar ya.
Браво! Браво, Том, еще удар!
Uf.
И все-таки гол!
Çok
Гол Ндомбеле!
fena. Füze göndermiş kısacası yani.
Сравнивает счет монументальной бомбы.
Tek kelime füze.
Но
Kompany defans olmasına rağmen bir şey demiyorum ya. Böyle bir şey yok yani. Başka ne diyebilirim?
It's almost given them a lift.
Toni Kroos.
Kroos from distance.
Aslında ben bu golü biliyordum ya.
Stunning strike.
Ama acayip bir gol gerçekten.
Moment of magic, and it makes it 2-0.
Toni Kroos'un da bayağı takip ederim. Bu golü biliyorum tabii ki de. Muhammed Salah. Oo.
Astonishing!
Salah füze çekiyor muydu ya? Benim bildiğim Salah çok füze çakmaz yani.
Like an arrow into the bullseye of the top corner.
Biraz daha kalenin dibinden vurur. <laughs> Kim? Harry Kane. Harry Kane sen de bir yettin ama ya, oha.
Kane, what have you done?
Orta sahadan atmış.
What a goal to win it!
O neydi? <laughs> Çok fena bir gol.
Szczesny's caught out. Harry Kane has scored the goal of this tournament.
Tek kelimeyle acayip bir gol ya.
That is Forced his way forward, help from Aguero.
Agüero.
Goes for a long range.
Alıştık artık yani Agüero'cum.
That's an absolute beauty.
Alıştık Agüero'cum. Aa, Kepa'ya atmış ama. Kepa'ya atması büyük bir başarı.
Well, he couldn't tap one in, but he's thumped one in from distance.
Bakın Kepa'ya atması çok önemli bir şey.
Sergio Aguero, 2-0 Manchester City.
Çünkü Kepa'ya atarsa Kepa olur. Neyse, ne dediğimi ben de bilmiyorum. Helal olsun.
Мяч Мохаммед Салах смещается в центр, обыгрывает Бенами.
Roberto Firmino. Firmino.
Фирмино бьет и забивает!
Alışkınız ya Firmino'ya. Zaten o füzeci değil miydi onun lakabı?
Есть 50-й гол! Give the ball to Bobby, и он забивает!
Yanlış hatırlamıyorsam sniper'cıydı ya. Aynen öyle bir şeydi ya onun lakabı.
Браво! И
Pereira goes for goal himself.
Andreas Pereira.
Strike!
Brazilian brilliance.
Pereira, Pereira.
Andreas Pereira, top corner, Old Trafford, United level.
Acayip bir gol Pereira.
Bustling it sent my name. Coutinho. Coutinho, shot!
Coutinho, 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 Coutinho.
Oh, what about that? Brilliant goal from Philippe Coutinho.
Bir de De Gea'ya atmış, De Gea'ya. Bu De Gea ile Coutinho zaten çok iyi anlaşıyor.
Nothing that David De Gea could do about that.
Coutinho vuruyor, De Gea kurtarıyor ama bu sefer tam tersi olmuş.
And on the big stage, the man who's been under pressure since arriving here.
Штрафной не такой уж далекий, немножко замешкали здесь футболисты.
Andres Tovo Loco.
Удар и
Adı ne Tov sandım ya. Ben ilk kez duyuyorum bu oyuncuyu.
Hazard, Kanté, Higuain!
Higuain. Acayip goller ya. Tek kelimeyle acayip goller.
Well, these Chelsea fans are warming to their new centre forward.
Şöyle bir gol atacağım var ya. Maçı bırakıp eve giderim.
Swept in by Zinchenko.
<laughs> Kutlama yapmak için.
Well, it's his first goal. He barely celebrates. I think we know why. He didn't mean it, but it is a fourth for Manchester. Everything's going City's way.
Çok iyi kaldı, çok iyi asist.
Comes in some poor defending from Bernard.
Ne oluyor? Aa, basket oynuyor.
Valery.
Valeri Manchester United'a atmış.
Space to run into. He might fancy the shot. Has a go. My word, what a strike!
Hem kalecinin tuttuğu köşeden hem kaleci De Gea hem de bir füze.
Yan Valery.
Bu nasıl bir gol?
Dalot. Done well.
Anlatabilir misin?
Shaqiri into Sturridge.
Stuttgart.
Sturridge shoots! Oh, what about that? Daniel Sturridge back at Stamford Bridge with an absolute beauty.
Bunu da kafaya atmışlar. Kepa çok uzaktan gol yiyor ya.
Chelsea 1, Liverpool.
Педро.
Ruben Loftus-Cheek.
Лофтус-Чик!
Ruben Loftus kim ya?
Он запомнит этот день. Он его запомнит.
O kim? <laughs> Yani onu ilk kez duyuyorum adamın adını.
3-0. Хет-трик Рубена Лофтуса Чика.
Ha.
Гюндоган.
İlkay Gündoğan.
3-0. Фантастический гол Илкая Гюндогана.
İlkay Gündoğan. Tamam. Çok takipçisi değilim kendisinin ama bayağı iyi atmış.
Нокаутирует Кардифф Сити. 3-0.
Çok iyi ayak koymuş o topa. Bakın diyor ki subscribe diyor. Bana da subscribe yapın yani. Bana da abone olun. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.